Ardışık 3 sayının toplamı 54'tür. En büyük ve küçüğünün toplamı kaçtır? Ardışık sayılar 3 tane olduğu zaman toplamı 3'e böldüğümüz zaman ortadaki sayıyı buluruz. 54'ü 3'e böldüğümüz zaman 18'dir. Ortadaki sayıyı bulduk. Ardışık sayılar birer birer artarlar. Ard arda gelirler. 18'den sonra 19 gelir. 18'den önce de 17 gelir. En büyük ve küçüğü dediğine göre en büyüğü 19, küçüğü 17. 19'da 17'yi toplarız. 16 elde var 1, 2 bir de elde 3, 36. Ardışık 5 çift sayının toplamı 80'dir. En büyüğü kaçtır? 5 çift sayının toplamı 80 ise 80'i 5'e böldüğümüz zaman ortadaki sayıyı buluruz. Bunlar da çift sayı olduğu için ikişer ikişer artar ve ikişer ikişer azalırlar. 80'i 5'e bölelim. 8'de 5 bir kere, 30'da 5 6 kere, 16 ortadaki sayıdır. Çift sayı olduğu için ikişer ikişer artar. 18, 20, 14, 12. En büyüğü dediği için en büyüğü 20'dir. Ardışık 3 tek sayının toplamı 105'tir. En küçüğü kaçtır? Yine 3 sayı olduğu için 105'i 3'e bölerek ortadaki sayıyı buluruz. Tek sayılarda, çift sayılarda olduğu gibi ikişer ikişer artar. 105'i 3'e bölelim. 10'da 3, 3 kere, 15'te 3, 5 kere. 35 ortadaki sayı. Tek sayılar ikişer ikişer arttığı için bir sonraki 37, bir önceki 33'tür. Burada en küçüğü kaçtır? En küçüğü 33'tür. Ardışık iki sayının toplamı 51'dir. Küçük sayı kaçtır? Ardışık sayılar 2 tane 4 tane olduğu zaman fazlalık problemi gibi yaparız. Burada iki sayının toplamı 51 olduğuna göre probleme uygun şekil çizdiğimiz zaman küçüğe bir kutu, büyüğe bir kutu artı 1. Çünkü ardışık sayılar birer artarak ard arda giderler. Fazlalık problemlerinde toplamdan fazlalık 1'i çıkardığımız zaman küçüğün iki katını buluruz. 51'den 1'i çıkardığımız zaman 50 küçüğün iki katıdır. 50'yi de 2'ye böldüğümüz zaman 25 küçük olan sayıdır. Küçük olan 25'tir. Diğeri de 26'dır. Ardışık iki çift sayının toplamı 94'tür. Küçük sayı kaçtır? Ardışık çift sayı dediği zaman ikişer ikişer artar.
Yine iki tane sayının toplamı olduğu için fazlalık problemi gibi şekil çizdik. Küçüğe bir kutu verdik. Büyüğe bu sefer bir kutu artı 2 verdik. Fazlalık problemlerinde toplamdan fazlalığı çıkardığımız zaman geriye küçüğün 2 katını buluruz. 94'ten 2'yi çıkaralım. 92. 92'yi de 2'ye bölelim. Dikkat edin, bunu da zihinden böleceğim. 90'ın yarısı 45, 2'nin yarısı 1, 45 bir daha 46. Küçük sayı 46'dır. Öbür sayıyı da biz yazalım. Çift sayı olduğu için öbür sayı da 48'dir. Küçük olan 46. Ardışık 4 sayının toplamı 74'tür. Bu sayıların en büyüğü kaçtır? Ardışık sayılar 2 tane 4 tane olduğu zaman fazlalık problemi gibi yapacağımızı söylemiştik. Şimdi bu 4 sayıyı yazalım. Birinci sayıya en küçüğüne bir kutu, ikinci sayı bundan bir fazla, üçüncü sayıda en küçükten 2 fazla, dördüncü sayıda en küçükten 3 fazladır. Fazlalık problemlerinde toplamdan fazlalıkları çıkardığımız zaman küçüğün 4 katını buluruz. Burada 74 olan toplamdan fazlalıkları çıkardığımız zaman geriye küçüğün 1, 2, 3, 4 katını buluruz. Fazlalıkları toplayalım. 1, 2, 3. Fazlalıklar 6. 74'ten 6'yı çıkardığımız zaman 14'ten 6 çıktı 8. Burada kaldı 6. 68 küçüğün 4 katıdır. 68'i 4'e böldüğümüz zaman bir sayıyı 4'e bölmek için önce yarısını buluruz. Bulduğumuz sayının da yarısını bulursak o sayıyı 4'e bölmüş oluruz. 68'in yarısı 34'tür. 34'ün yarısı da 17'dir. 17 en küçük olan birinci sayı. Bu sayıları sırayla yazalım. 17, 18, 19 ve 20. En büyüğü kaçtır dediğine göre en büyüğü 20'dir. Şimdi ardışık sayılarımız 4 tane ve tek. Ardışık 4 tek sayının toplamı 120'dir. Bu sayıların en küçüğü kaçtır? Birinci sayıya kutu verdik. İkinci sayı bundan 2 fazladır. Çünkü bu sayılar tek sayılardı. Tek sayılar ve çift sayılar ikişer ikişer artar. Üçüncü sayıda birinci sayıdan 4 fazladır. Dördüncü sayıda birinci sayıdan 6 fazladır. Toplamdan fazlalıkları çıkardığımız zaman küçüğün 4 katını buluruz. Fazlalıkları bulalım. 2, 4 ve 6 topladığımız zaman 12. 120'den 12'yi çıkaralım.
10'dan 2 çıktı 8. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. 1'i aşağı ineriz. 108 küçüğün 4 katı. 108'i 4'e bölelim. Yine önce 2'ye bölelim 54. 54'ü de 2'ye bölelim 27. En küçük olan sayı 27'dir.